Herkese yeni bir vlogtan tekrardan merhaba. Herkes umarım çok iyidir. Umarım keyfiniz, sağlığınız, huzurunuz her şey yerindedir. Güzel bir enerji yollamak istedim buradan herkese. Güzel günlerimiz, haftalarımız olsun. Yeni bir vlogumu başlatıyorum şu anda. Hazırlandık. Bugün günlerden cumartesi. Şöyle sade minik bir makyaj yaptım hemen. Çok az rimel, biraz ruj, birazcık da bir, bir krem sürdüm. O da sadece böyle göz altlarına vesaire. Saçımı hızlıca topladım. Anne hazırlanması çünkü. <laughs> Şöyle minik kolyemi taktım. Saatimi taktım. Daha önce ev için kombinlediğim ürünlerimi giydim. Mila'nın taytı ve Koton'un bir tane e, sweatshirt'ü. Şöyle kapşonlu. Çantamı da aldım. Şimdi Karahan'ı da giydireceğim. Sonra çıkalım. Hunilerimi giydin? Nerede Huni? Nerede Huni? Nerede Huni? Nerede? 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 <laughs> Bu takımı da biz meğersem ona altı ay almışız. Kolları şimdiden şöyle küçülür gibi olmuş. Ben buna çok üzüldüm. Yeni emziğe de alışamadık. Vay halimize. Vay halimize. Bakayım. Şöyle tutmak istemiyor. <laughs> Çünkü diğer emziğiyle arasında baya bir boyut farkı var. Ama zamanla alışır diye umuyorum. Yoksa artık biz emziği bırakmış bulunacağız. <laughs> Annem. Annem. Hadi çıkalım. Hadi baba gitti önden. Hadi biz de inelim. Ne oldu? Bir heyecanlı gördüm seni. Ne oldu? Ha? <laughs> Umarım emziği fırlatmaz yere. Çünkü askısını daha takmadım. Ee, emzik askıları vesaire de annem de almış. Onları getirecek. Yakında gelecek inşallah. Karahan'a mama sandalyesi almış. Karahan'a yürüteç almışlar. Yürüteç hakkında birazcık e, kafam karışıktı doğrusu. Bindirsem mi bindirmesem mi diye ama son karar olarak aldırdım. Çünkü onlar da çok heves ediyorlardı. En azından böyle çok uzun süre tutmazsam sorun olmaz diye düşünüyorum. Yani bebekken hepimiz bindik sonuçta. Hiçbirimizde bir sorun olmadı. Öyle çok titiz bir konu olduğunu düşünmüyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim. Herkesin fikri farklı olabilir. Herkesin doğrusu farklı olabilir. Geldiğinde zaten sizinle beraber paketlerimizi açarız. Hadi biz çıkalım. Kahvaltı için de böyle hızlıca otantik ekmekler var. Böyle tost ekmeği gibi oluyor. Bunlar bir de sağlıklı oluyor. dört dilim çıkardım bu şekilde. Bunun üstünde labne var. Sonra domates, birer dilim de salam koydum. Bunda da klasik kaşar ve sucuk koydum. Hem altına hem üstüne gelecek şekilde. Yani illa tost yapmak zorunda değiliz. Böyle daha hızlı oluyor ve etraf daha az kirleniyor. Fırında hazırlamıştım. Şimdi birazdan sofraya otururuz. Sabah da temiz nevresimleri taktım. O yüzden biraz içim rahat çıkacağım. Bulaşıklar yıkanıyor. Ama çamaşır makinesini kuramadım. <laughs> Daha doğrusu kursam kurarım da bilmiyorum. Onu dönüşte yapsak daha iyi olur gibi. Şimdi Karahan'ı onu çok kızdırmadan tulumunu giydirelim ve çıkalım. Çıkalım mı? Biraz kızıyor giyerken. Biraz değil, bayağı kızıyor. Bayağı. Bayağı bayağı bayağı. Dur annem. Dur aşkım.
Bebeğim. Ne yapalım? Nereye gideceğiz biz? Nereye? Dur anneciğim. Emziğini de şöyle iki başlıklı emziğe dönüştü. <laughs> Bir onu bir onu takarız alışır diye. Böyle bir şey geçti aklımdan. Dur anneciğim. Şöyle diğer elini de soktuk mu? Yani çok mu bunaldın? Çok bunaldın, haklısın. Çok bunaldın, haklısın. Çok bunaldın, haklısın. Hadi gidelim. Ya ben böyle videolarda bazı şeyleri tekrar tekrar cümle kuruyorum bebekle ilgilenmekten. Karahan'la ilgilenmekten böyle alışkanlık haline geldi. Umarım kulağa kötü gelmiyordur, rahatsız etmiyordur sizi. Şöyle olduk. Hadi çıkalım. <laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim. Anne ayakkabısını giysin. Sonra pembe çoraplarıyla. Hı? Neyse ki kimse görmeyecek. Neyse ki, değil mi anne? Dur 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 dur. Hop. Giydik mi? Şöyle ucunu düzeltelim. Hop. Hadi bakalım. Alalım çantamızı da. Geri kalan her şey baba almıştır. Biz de çıkalım. Anneciğim. Hadi bakalım. Gidelim. Hı? Karahan'ın kulağını şöyle tıkayacağım.
Size bir tane drone lazım.
<laughs> Tepeden çeksin bizi.
Yine kaldıracak onu böyle yürürken falan istediği açıdan fotoğrafı çekecek.
Aa! <laughs> Kaloş. <laughs> Nerede benim kahvem diyor.
Abi
<laughs>
bıyıklar mı çıkmış lan?
Kızımı mı gidiyorsun ha? Beni mi arıyorsun? Bak araba gidiyor. Tren gidiyor.
<laughs>
Ne kadar mutlu oluyor havaya kalkınca ya. Ee, çok seviyorum. Ee.
<laughs>
Çok çok.
Tam da önümüzde durdum. <laughs> Tam Laz çocuğuna döndü. <laughs> Kulağa bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kelbaş. Çok seviyorsun adrenalini. Ne oldu? Ne? Sesin de tam ergen sesi gibi ha. <laughs> Konuşuyor ha.
Allah Allah.
He.
<laughs> Allah Allah.
Konuşmayı öğrensin var ya yandık ha.
Ne oldu? Allah Allah.
Bab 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 bab.
Bap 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 bap. Nerede baba? <laughs> Ne?
Keltonuş olan ya.
Tamam. Nasılsın babişim? Tıkırdattın ha.
Biberon ondan büyük ya.
Evet.
Anne evde mi ki? Çalışıyor.
Bunun saçları kızıl mı olacak? Ne olacak ya? Ha?
Yok be, ne kızılı.
Havuç kafa olmasın bu? <laughs>
Karuş. Duman. Ne haber? Güzellik. Pişim. Hoş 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 hoş. Keyfini bozmayayım senin keyfini. Keyfini bozmayayım.
Aynısını yapmam.
Duman. Gel.
Hadi bin.
Çak. Koy. Patiyi koy. Koy patiyi. Koy patiyi. Duman. Pati pati pati. Ah. Pati. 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 Nerede pati? Nerede pati?
Ne?
Nerede Duman? Pati. Ah. Kızdı. Kızdı. Duman.
İyi misin? İyi davranmak ister misin?
İyiyim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben çok merak ettim sizi. Ee,
Gel bir ona gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gelen kargomuzu sonunda açıyoruz. Bayağı bir bekledik bu kargoyu. Artık sonunda geldi. Evet annem, ben bu kitabı minicik sanıyordum. Avuç kadar sanıyordum. Bak kocaman çıktı. Bak bak bak. Ne demiş? Çocuğunuz keyifle vakit geçirirken siz de sıcak bir Türk kahvesi içip dinlenmeye ne dersiniz? Böyle minik bir Türk kahvesi yollamışlar. Bir bardaklık, tek fincanlık. İnce düşünce sonuçta güzel olmuş. Kitapta şöyle bir şeymiş. Bu çocuk aç. Bu çocuk aç ya. Kimse doyurmuyor. Evet. Ek gıda hakkındaki merak edilenler, doktor onaylı yüz on yedi adet bebek yemeği tarifi, uzman görüşleri ve anne tavsiyeleri. Bu kitabı şimdilik sadece kargosunu açıyorum. İçeriğine bir bakacağım, biraz okuyacağım. Daha sonra sizinle beraber zaten bunun hakkında yorumlaşırız. Böyle tarifler bulunuyor. Bu şekilde. Karahan'ı içeriye yatırmıştım. Şimdi ben de gidip artık elimi yüzümü yıkayıp üstümü değiştirip dinlenmek istiyorum. Mutfaktan tekrardan merhaba. Burada birazcık istiflediğim e, ürünlerim vardı fazla kalanlar. Şimdi onların hepsini kavanozlara tekrardan yerleştireceğim. Boş paketlere atacağım. Birazcık yer açılsın. Birazdan da market alışverişi yapmayı planlıyorum. Orada bir gözden geçireyim dedim neyim var neyim yok diye. Şöyle Emsan'dan aldığım kavanozlarım vardı. Bu şekilde ağzı açılıyor. Kolay bir şekilde yemeklere rahat bir şekilde koyulabiliyor. Sonra da böyle kapanıyor. Bunları çok seviyorum.
Bunun içinde böyle tel şehriyem vardı. İçine sığmadığı için artmıştı. Şimdi boşaldığı için tekrar dolduracağım. Şunları böyle görmeyi hiç sevmiyorum. Yani paketin ağzı biraz bile azalsa hemen kavanozu <laughs> doldurma peşindeyim normalde. Hiçbirini ziyan etmemem lazım tabii ki. Son damlasına kadar alıyorum. İlk paketimiz gitti. Çayımız bitti sanıyordum. Çok şükür ki biraz daha varmış. En azından bu ayki <laughs> ihtiyaçlar, giderler konusunda bir ürün elenmiş oldu. Yani çay almak zorunda değilim. Biz böyle Çaykur'un turist çayı diye geçiyor sanırım bunun adı. Bunu çok beğeniyoruz. Turist çayı. Rize turist çayı çok güzel oluyor. Hatta yani bir kavanoz daha doldurur bu. Şimdi ben bunun ağzına bir bant yapıştırıp öyle kaldıracağım. Çayımız da hazır. Bu kavanozlar da Mudo'nun kavanozları. Bunları da çok beğeniyorum. Kahve çay köşemde kullanıyorum. Daha sonra şöyle kapağı ahşap olan göstereyim. Bu şekilde kavanozlarım var. Normalde bunun üstünde şeker yazıyor ama ben böyle ters kullanıyorum. üç boy çünkü bunlar. Şeker, çay ve kahve yazıyor üstlerinde. En küçüğünde kahve var. Orta boyunda tuz, şeker yerine tuz var. Onu da böyle paketini doldurayım. Tuz olarak da şöyle Salina iyotlu sofra tuzu almışım. Onu kullanıyorum. Bunu da son damlasına kadar aldık. Bundan da kurtulduk. Şöyle bir tane vazom var, daha doğrusu yalan olmasın. <laughs> Şu anda fazla kavanozum olmadığı için bunu böyle değerlendirdim. Hem kapağı olmadığı için böyle hızlıca alabiliyorum. Annem memlekete dönmeden önce evdeki bütün kabartma tozlarını, şekerli vanilinleri bana vermişti. Kullanacak kimse olmayacağı için evde ziyan olmasınlar diye. Ben de tarihlerini vesaire kontrol etmiştim. Geçenleri atmıştım zaten. Bunların tarihi bayağı var. En az bir sene var. Ben bunlar da bitti sanıyordum. Sipariş verecektim. Neyse ki fark ettim. Evde kabartma tozu, maya, vanilin bunların hepsi varmış. Şöyle şekerli vanilinler, kabartma tozları. Bunları da buraya ekliyorum. Böylece bu kavanoz da tamam. Geçen sorulan böyle çok beğenilen Karaca'nın baharatlığı var elimde. Bunu gerçekten ben de çok çok seviyorum. Normalde baharatlıkları hiç sevmem. Böyle kavanoz kavanoz küçük olanları vesaire. Ama bu işimi çok kolaylaştırdı. Böyle derli toplu hepsi bir arada duruyor. Şimdi bir kontrol ettim nelerim azalmış diye. Aslında karabiber de azalmış. Bunu da doldurayım birazdan.
Şöyle pul biberi dolduracağım. Üstlerine de stickerları almıştım. Trendyol'da bunların linkini Instagram hesabıma ekledim. Ee, hepsi bulunuyor. Defne yaprağı bitmiş ama defne yaprağım yok. Onu da market alışverişinden sonra dolduracağım. Tarçınım var. Kekiğim de azalmış ama alır mıyım bir bakalım. Nanem var. Kimyonum burada paket var. Onu dolduracağım. Limon tuzu neredeyse <laughs> kullanılmıyor. Ee, köri de var. Kırmızı toz biberim yok. Bunu satın alacağım kesinlikle. Şimdi şöyle baştan başlayalım. Şöyle kimyonum vardı. Fazla kalan. Yanlış olmasın. En korktuğum şeydir baharatları birbirine karıştırmak. Sonra hepsi ziyan olur. Çöpe gider. Şöyle paketin hepsini kullandım. Bunu da güzelce ağzını kapatıyorum. Şuraya ekleyelim. Daha sonra karabiber var. Normalde bunların böyle silikon uçları da var. Bazılarında ben çıkarttım o uçları. Çünkü kullanımı daha kolay olsun diye. Şöyle annemin verdiği yine karabiberim var. Bunlar bizim memleketten geldi. O yüzden lezzetleri çok çok daha yoğun ve güzel oluyor. Kaliteli oluyorlar. Zaten bizim orada Bağdat'ın baharatları meşhurdur bilirsiniz. Dünyaya zamanında ticareti bile yapılmıştır her zaman. Belki de hala yapılıyordur. Oranın baharatları bambaşka oluyor. Bunlar da hatta Türkiye'de Bağdat baharat diye de satılıyor. Ama tabii orijinal mi değil mi onu bilemeyeceğim. Belki de sadece isim marka olarak kullanıyorlardır. Oranın baharatlarının ünlü bildikleri için. Şöyle karabiberimi de ekledim. Pul biber. Pul biberim bitti sanıyordum ama evde meğersem varmış fazla fazla. Hatta iki paketim varmış. Şu an bir paketi anca sığdırırım içine. O yüzden ekliyorum. Ekleyemiyorum çünkü dökülüyor. Bu pul biberde kaza geçiriyorduk. Sürekli o başındaki süzgecini e, Okan yanlışlıkla böyle sert dökerken menemen <laughs> yaptığında döküyordu. O yüzden o şekilde kullanmadım. Çıkardım süzgecini. Şimdi bunları yerlerine yerleştirmeden önce şöyle masamı biraz toplayayım. Son olarak bu da Bağdat baharatlık dediğim vardı ya, baharatlıyla birlikte satılıyor bu şekilde. Normalde ben almıyorum ama uygun fiyatlı bulunca almıştım. Şöyle iki tane gözü var hatta. Büyük ve küçük olacak şekilde. Bunları atmadım tabii haliyle. Böyle çörek otu ve susam için kullanıyorum. Tepside poğaça, börek vesaire yaptığımda kullanımı çok kolay oluyor benim için. Zaten bir evde baharatlık ne kadar çok olsa o kadar iyi. Yettiremiyor insan yoksa. Sürekli bir baharat çeşidi bir şey oluyor. Bu da tamam. Şimdi bunları yerleştirelim.
Burası da birazcık dağıldı ama yakında bir çaresine bakacağım. Önce şeker kavanozumu da buradan alayım. Hatta e, dolmalık pirincim de bitmiş. Bunu da alayım. Şöyle şeker kavanozunu da alayım. Bunun da dibinde var. Bu ikisini yenileriz alışverişten sonra. Şurada Hindistan cevizi varmış. Bunu da alayım. Burada yeri burası değil. Şöyle toz fıstık varmış. Susamı alayım. Burayı birazcık bir düzenleyeyim o zaman en iyisi. Şöyle boşu boşuna bir sürü fazlalık varmış. Aldım. Dolabın içini bir sileceğim. Şöyle dolabın içine kesip koyduğum matlar var. Bunlar çok güzel oluyor. Silikon mat. Hem kaymaz özelliği var. Hem de tertemiz tutuyor dolabı. Şimdi bunu yerleştireceğim. Bu şekilde. Zaten yemek yaparken buradan bile böyle rahatlıkla alabiliyorum baharatlarımı. Hemen yanına şöyle susam ve çörek otumu koyuyorum. En arkaya da şu son iki kavanozumu yerleştireceğim. Siparişim geldikten sonra. Buranın en üstü de bayağı karışmış ama daha sonra düzenleyeceğim. Şimdilik şu kavanozumu ve şu benim en üst tarafım genelde pasta işleri için, pasta malzemeleri için. O yüzden şu fıstığı vesaireyi oraya aldım. Şu orta kısmına bir el atacağım. Birazcık dağılmış buralar. Şöyle az porsiyon yaptığımda kullandığım kabartma tozları vesaire bulunuyor. Burası şimdilik böyle dursun. Buraya da yine böyle kavanozlarım var yukarıya kadar. Hepsinin üstünde sticker var. Tel şehriye gerek görmediğim için koymamışım. Baharat köşemi de bahsetmiştim. Şöyle çaydanlığım boşuna burada duruyor. Şu an biraz kirli, çok temizleyemedim henüz ama bu şekilde bırakıyorum. Burada içinde e, kaçak çay dediğimiz yurt dışı çaylarından bulunuyor. Aromalı çaylardan. Yanında tuzum bulunuyor. Burada da kahvem bulunuyor. Türk kahvem. Bu şekilde. Kahve köşeme de doldurduğum çayımı ekliyorum. Bu şekilde. Zaten bunlar Modo'nun kavanozları dediğim gibi. Bunun içinde de normalde filtre kahvesi bulunuyor. Yeni tükettiğim için bunu dolduracağım yakında. Burada çayım bulunuyor. Şu ikisine de bir türlü şey yapamadık. Kahve köşemizi yapamadık. Aromalardan koyacağım. Böyle karamel aroması veya karamel sos şeklinde değerlendireceğim. Yanındakine de işte vanilya veya beyaz çikolata soslarından alacağım. Onları da o şekilde dolduracağım. Kahve köşemde artık burası tamamlanacak. Yine market siparişi, yine aylık ihtiyaçlar. Onları sizinle her zamanki gibi paylaşmak istedim. Öncelikle Trendyol'dan gelenlere bakacağız. Burada yüz yirmi yedi liralık ürün var.
Bir adet şöyle Ülker'in üçlü pötibörü. Yarım kilo kabak, yani iki adet. Karahan'la ek gıdaya geçeceğiz büyük ihtimalle. Şöyle bir kilo brokoli. Burada da dört yüz gramlık kaşar peyniri taşım. Ve son olarak bir kilo kadar da bal kabağı var. Bununla belki bize çorba yaparım. Karahan'a da tadım yaptırırım belki. Diğer kargomuzda yine Trendyol'dan yaklaşık yüz on lira tutmuş. Bu piliç bayağı uygun fiyata gelmişti. Böyle bir kilosu yetmiş sekiz lira gibi bir fiyata denk geliyordu sanırım. Bir de böyle köfte aldım. Kasap köfte. Bu da tek seferlik böyle ekmek arası yapabileceğimiz kadar. Getir'den söylediğim siparişleri gelecek olursak orada da iki yüz elli liraya böyle elli liralık kupon veriyor. Yani iki yüz liraya gelmiş oluyor iki yüz elli liralık alışverişim. Şöyle altılı havlu kağıt istedim mutfak için. Temizlik malzemelerinin çoğu bitmişti. Şöyle Fax'ın e, okyanus esintili sabununu istedim. bir buçuk litrelik. Ace'nin şöyle yoğun çamaşır suyu yağ çöz şeklinde olan bir ürününü almak istedim. İlk defa deneyeceğim. Fiyatı uygundu. E zaten okaliptüsleri ben beğeniyorum koku olarak. Deneyeceğim. Normalde hiçbir şekilde çamaşır suyu kullanmıyorum. Farklı ürünler kullanıyorum alerjim olduğu için. Bunu böyle lavabonun içini yıkamak için mutfak lavabosu. Bu da Asperox'un mavi gücü çok iyi. Banyoda kullanıyorum. Şöyle küçük bir acı biber, kırmızı toz biber. Yarım kilo dolmalık biber. Tek seferlik dolma yapabiliyorum. Yaklaşık bir kilo patates. Şöyle iki yüz elli gramlık mantar. Bir adet Uno'nun büyük tost ekmeği. Bir adet otantik fava ekmeği. Şöyle iki adet Namet'in hindi salamı. Ve son olarak da yarım kilo domates. Bu alışverişim de bu kadardı. Bayağı uygun fiyatlı denk geldi. Şimdi Getir'den bir alışverişim daha geldi. Bu da yine iki yüz elli liralık bir alışverişi. Daha doğrusu iki yüz altmış yedi liralık bir alışverişi iki yüz on altı liraya almış oldum. Yani elli liralık bir indirimim oldu. Şöyle üçlü labne aldım. Bunu biz çok beğendik geçen. Çok da hızlı bitiyordu. O yüzden böyle yirmi gün otuz gün bizi idare etsin diye aldım. Şöyle azıcık üzüm aldım. Taze taze yensin diye. Salatalık. Şinitzel aldım. Bu da tek öğünlük bize yetiyor aslında. Böyle içinde üç dilim var. Bir buçuk dilim şeklinde yapıyorum. Yanına salata, pilav yeterli oluyor. Havuç. Havuç kabağı vesaireyi Karahan'ın ek gıdası için aldım. Bir de tabii ki yemeklik. Şöyle yaylanın bir kilogramlık pilavlık bulgurunu aldım.
Bu arada fiyatlar gerçekten uygundu. Yani ben kontrol etmeden fiyatı pahalıysa yani kupon falan kullanmıyorum. Çünkü aynı e, hesaba çıkıyor. O yüzden bu fiyatları kontrol ettiğimde bayağı uyguna geldi. Diğer bütün market ve online alışverişlerine. Turna'nın ayçiçek yağını aldım iki litrelik. Bu da yanılmıyorsam yetmiş dört lira gibi bir rakamım vardı. Yani piyasada bulunabilecek en uygun fiyatlı ayçiçeklerden bir tanesi. Sarımsak bitmişti. Böyle bir file sarımsak aldım. Yarım kilo elma üç adet. Ve bir kilo da mandalina aldım. Bu alışverişim de bu şekildeydi. Şimdi son alışverişim kaldı. Randevulu olan hepsiburadan aldım. O da iki yüz yirmi iki yirmi üç liralık bir alışverişti. Bu vlogu da artık burada bitireyim diyorum. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Video izleyip beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Bulunan zil tuşuna da bastığınız zaman yeni gelecek olan videolardan haberdar olacaksınız. Sosyal medya hesaplarımı buraya ekliyor olacağım takip etmek isteyenleriniz için. Sonraki videolarda ve içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.